Merhaba arkadaşlar. Bugün mavi günü. Gördüğünüz gibi her şey mavi burada. Evet, ben dedim ki herkes kombin hazırlığını yapsın ve gelsin. Aa, My Little Pony bile burada. Sen de mi kombin yapacaksın My Little Pony? Evet, kızları anladık ama bakalım My Little Pony nasıl bir konsept yapmış. Süremiz o zaman başlasın. Herkes giyinsin, hazırlansın. Bakalım en çok buradaki jürimiz kimi seçecek? Evet, arkadaşlarımız giyinmiş, süslenmiş. Önce Chelsea ile başlayalım. Bakalım Chelsea nasıl bir kombin yapmış arkadaşlar. Hmm, mavi bir taç takmış. Mavi etek giymiş. Güzel. Mavi de ayakkabılar giymiş. E, üst tarafı da mavi. Bence Chelsea çok güzel görünüyor. Bir aksesuar kullanmış. Sadece bir çantası eksik. Ama bakalım e, kızların çoğu tercih etmemiş çantayı. Bakalım, ben Chelsea'ye bayıldım. Sırada Polly Pocket var. Bakalım Polly Pocket mavi mavi mavi. Evet, güzel. Bir de gördüğünüz gibi mavi de bir kolye takmış. Mavi konseptimize oldukça uygun. Onun da çantası yok. Bakalım Elsa ne giymiş? Elsa şöyle güzel üst, parlak bir üst tercih etmiş. Bir de çanta. Bakalım ayakkabıları. Mm-mm. Ayakkabıları yeşil kalmış. Elsa ayakkabılarını da değiştirseydin ya. Neyse. Bakalım Barbie ne yapmış arkadaşlar? Barbie'nin üst taraf güzel mavi ama alt taraf farklı bir mavi. Hmm. Ayakkabılarla gördüğünüz gibi ayakkabıyla üst taraf aynı renk. Çanta da uyumlu ama şu etek mi biraz bozdu sanki? Biraz evet.
Ama yine de mavi yani.
Bakalım My Little Pony kızı ne giymiş? Evet, koyu renk mavi tercih etmiş. Mavi bir tulum, güzel mavi botlar ve mavi bir ayakkabı. Oldukça hoş görünüyor. Bakalım Disney prensesimiz ne tercih etmiş? Güzel maviler giymiş. Hmm, ayakkabının yeşili var. Ve şu altta da biraz açık yeşillik var. Güzel ama tercih, e, taç tercihi de güzel. Ama daha mavi kombinler var. O yüzden bilemiyorum. Hmm, bir Elsa daha var arkadaşlar. Bakalım bu Elsa da ama morlu morlu bir mavi giymiş bu Elsa. Mesela şu diğer Elsa tam maviydi. Bunda biraz morluklar var. Durun bakalım neyi seçeceğiz göreceğiz. Evet, bu Barbie de üst tarafta mavi, etek de mavi, ayakkabılar da topuklu mavi. Bu da konsepte oldukça uygun görünüyor. Son olarak bakalım My Little Pony ne yapmış? My Little Pony de mavili bir üst, mavi bir gözlük ama biraz yeşilimsi gibi bir Hmm, tercih etmiş şapkayı. Ama bakalım en güzel hangisi olmuş? Bence ben en güzel olarak Chelsea'yi beğendim. Siz neyi beğendiniz bilmiyorum. Evet, şimdi yanımdaki kızlara soralım bakalım. Kızlar neyi beğenmişler? Evet kızlar, neyi beğendiniz? Hangisini?
Ben bunu beğendim daha doğrusu desem.
Sen tavus kuşu Barbie'yi beğendin öyle mi?
Evet.
Güzel, yani çok uyumlu. Mavi konseptine de oldukça uygun. Evet, sen hangisini beğendin?
Elsa'yı.
Elsa'yı mı beğendin? Evet, Elsa da çok güzel. Biz gördüğünüz gibi üçümüz de farklı şeyleri beğendik. Farklı karakterleri seçtik. Acaba siz hangisini beğendiniz? Evet, hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.